En Pro benim.
Bu alemde en pro benim.
Geçtiğimiz günlerde duyurduğumuz ya da geçtiğimiz haftalar mıydı ya? Geçtiğimiz günlerde duyurduğumuz En Pro Benim kapsamında göndermiş olduğunuz videolar için öncelikle teşekkürü borç biliriz sizlere. Gelen videolar arasından profesyonel jürimiz, yani ekip arkadaşlarımız, müthiş insanlar seçim yapmakta oldukça zorlandı. Fakat bir adet kazananı belirlemeyi başardık. G dört yüz on Atlas Spectrum klavye hediyeli League of Legends konseptli En Pro Benim yarışmamızın ilk ayağında isterseniz öncelikle yabancıların Honorable Mentions dediği, bizimse vay arkadaş adamlar da güzel hareketler yapmış dediğimiz adaylarımızı bir seyredelim.
Cana bak, cana bak, hadi oğlum bir plays bekliyorum. Süpersiniz be. Yavrum Budur be.
Bu kadar.
Dediğimiz gibi katılan herkese tekrar tekrar teşekkür ederiz ve iki adet hediyemiz daha olduğunu belirtmek isteriz. enprobenim et oyungezer nokta com nokta tr adresine yaptığınız hareketleri gönderebilirsiniz. Ve hazırsanız sırada kazanan hareketimiz var. Buraya tıklayarak da ürün hakkında yaptığımız sohbeti incelemeyi, değerlendirmeyi görebilirsiniz.
Evet, gerçekten de orta. Benimle beraber oyuncu klavyeleri ne işe yarar, nedir olayları, bu Logitech'in G dört yüz on ile beraber oyunlarda nasıl performans farklılıkları alabiliriz, nasıl performansta faydalar sağlayabilir bize, bunu konuşacağız.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.
Nasıl? Memnun musun klavyeden? Kucağına almışsın, ver ben göstereyim.
Ee, evet çok güzel. Ya şey evet.
<laughs> Evet, çok güzel.
Çok sahiplendim.
<laughs>
<laughs>